Dini metinlere akademik yaklaşımlar akademik bir konu gibi görünebilir ama aslında hepimizi ilgilendiren bir yönü var. Zira akademik yaklaşım aslında her konuda doğru, sağlıklı yaklaşım demektir ve herkesin akademisyen olsun olmasın bu yaklaşımlar konusunda şu veya bu ölçüde bir bilgi sahibi olması son derece yararlı. Çünkü elimizdeki bu dini metinler dediğimiz metinler gerçekten Müslüman birey için, İslam toplumları için, insanlık için olumlu sonuçlara yol açabilecek bir mahiyette olduğu gibi yanlış yaklaşıldığında son derece yanlış ve zararlı sonuçlara yol açma ihtimali de var. Buna Kur'an metni de dahil, hadis rivayetleri dahil, daha sonraki İslam düşüncesinin ve İslam ilimler geleneğinin din üzerine üretilmiş olan metinlerin tamamı buna dahil. Elbette bu akademik yaklaşım aynı zamanda diğer dinler için de geçerli. Yani Hristiyanlığın kutsal kitapları, İncil ve diğer Yahudiliğin işte Tevrat veya diğer kitaplar, şerhleri, bütün bunlar için de geçerli. Dolayısıyla bu cümle, yani dini metinlere akademik olarak nasıl yaklaşılması gerektiği hususu ve bunun cevabı hepimizi şu veya bu ölçüde ilgilendiren bir konu. Tabii dini metinler dediğimiz zaman bu çok katmanlı bir kullanım. Genelde dinlerin kurucu metinleri birinci derecede burada söz konusu. İslam için Kur'an, Hristiyanlık için İncil, Yahudilik için Tevrat, diğer Zerdüştlük için onların kutsal kitapları birinci derecede bunlar ve daha sonra bunun etrafında üretilen tarih boyunca çeşitli eserler bu kapsamda. Tabii ki dini metinler dediğimiz zaman büyük ölçüde elimizde matbaalarda basılmış olan yazılı metinleri kastediyoruz. Ancak bunların matbaalarda basılma aşamasına gelmeden önce üretildikleri yüzyıllarda öncelikle sözlü kültür olduğunu, daha sonra bu sözlü kültürün el yazmaları dediğimiz o dönemin imkanları içerisinde yazılı metinlere aktarıldığını, daha sonra bu el yazmalarından modern dönemde matbaalarda basılarak çoğaltıldığını, ancak bütün bu aşamalarda bir takım dikkat edilmesi gereken hususlar olduğunu bilmek lazım. Öncelikle sözlü kültürden yazılı kültüre geçiş esnasında bir takım müdahaleler, bazı değişiklikler olabilir. Bunların üretildikleri dönemde imla işaretleri, harekeleme ve diğer unsurları olmadığı, ayrıca bu metinlerin ortaya çıktığı dönemde ilk muhataplarının bu sözlerin bağlamını bildiği ama daha sonraki bize kadar gelen asırlar içerisinde dolaylı muhatapların bunlardan mahrum olduğu, bu bakımdan bu metinlere yaklaşırken bir yandan bu metinlerin tarihi süreçte nasıl oluştuğunu yakından incelemek gerekir. Daha sonra da bu oluşan metinlerin anlaşılması noktasında tarih boyunca ne gibi çalışmalar yapıldığı, bugün de bu metinlerin anlaşılması için yapılan çalışmaları anlamak için de ayrı bir takım akademik çalışmaların yapıldığı, bu akademik çalışmaların eğer İslam dünyasını özel olarak kastediyor isek sadece Müslümanların yaptığı çalışmalarla sınırlı olmadığı, İslam dünyasının dışında da İslam'ın temel dini metinleri ve o metinler üzerine oluşan muazzam literatür üzerine hummalı bir çalışma faaliyeti sürdürüldüğünü ve bu çalışmaların da İslam dünyasında yapılan çalışmalardan donanım olarak farklılaştığını görmek gerekir. Dolayısıyla dini metinlere yaklaşımda İslam dünyasındaki yaklaşımlar ve İslam dünyasının dışındaki yaklaşımlar şeklinde kabaca iki gruba ayrılabilir. İslam dünyası içinde de yine çok farklı yaklaşımlar söz konusu ama özellikle İslam dünyasının dışındaki yaklaşımların bir iman nesnesi olarak görülmediğini, bunun sadece farklı bir medeniyetin, İslam medeniyet havzasının ürünü olan eserlere kültür nesnesi olarak bakıldığını unutmamak lazım. Dolayısıyla İslam dünyasının dışındaki dini metinlere yaklaşımı Müslümanlarınkinden farklı olduğunu ve Müslümanlardan beklenmesi gereken hassasiyetlerin veya yaklaşımların bu insanlardan beklenmesinin çok da gerçekçi olmadığını bilmek lazım. Ancak Müslümanların dini metinlere yaklaşımıyla Müslüman olmayanların yaklaşımlarının birbirini tamamlayan boyutları var. Özellikle Müslüman olmayanların aynı metne yaklaşımı, bir Kur'an metni olabilir, hadis literatürüne ait bir eser olabilir. Müslüman olmayanlar, Müslümanların inançtan dolayı belki de görmekte zorlandıkları bazı hususları, yani tırnak içinde kör noktalarını bizlere göstermesi, bizlere ayna tutması bakımından, çapraz test yapma bakımından, kendimizi ölçmemiz bakımından çok yararlı olduğunu görmek ve pozitif değer atfetmek gerekir. İslam dünyasında ise bu metinler yaklaşım konusunda çok çeşitli gelenekler var, ekoller var, siyasi, fıkhi, kelami ekoller var. Bu ekoller bu metinlerin nasıl okunması gerektiğine dair epey bir şartlandırıcı bir takım sınırlar koyuyorlar. Ayrıca bu metinlerin çoğu belli bir ekolün sınırları içerisinde oluşturulduğu için ister istemez bunun İslam'a dair evrensel bir yorumdan ziyade tarih boyunca oluşmuş bir ekolün, bir okulun, bir mezhebin, bir fırkanın kendi mikro veyahut da nano geleneği içerisinde oluşturulan metin olduğunu unutmamak gerekir. Bu anlamda İslam'da dini metinlerin yorumundan son yüzyılda özellikle yeni bir döneme geçtiğini söyleyebiliriz. Gerçi klasik dönemde de İslam'ın dini metinler üzerine reddiyeler tarzında gerek Hristiyanlar, gerek Yahudiler, gerek filozoflar, dehriler, materyalistler, farklı dünya görüşüne sahip olanlar da bunları genellikle çoğu eleştirel olan farklı okumalar, farklı yaklaşım denemeleri sergilemişlerdir. Ama bugün bu yaklaşım, yani Müslüman olmayanların dini metinlere yaklaşımı kantite olarak da kalite olarak da Müslümanların bu konuda yaptıkları üretimlerle rahatlıkla boy ölçüşebilecek bir noktaya geldiği için bugün İslam'ın dini metinleri yepyeni bir dönemle karşı karşıya, bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Buradan hareketle bugün pratiğe aktaracak olursak, yani ilahiyat mesleğinde olmayan veya İslam ilim mesleğinde olmayanların da İslam konusunda yoğun ilgisi göz önüne alındığı takdirde akademisyen olsun olmasın herkesin dikkat etmesi gereken bazı hususlar. Bunlardan birincisi, piyasada özellikle ülkemiz özelinde yaklaşıldığında yazara aidiyeti oldukça tartışmalı olan eserler bol miktarda piyasada gezmektedir. Yani en popüler olan diyelim İmam Gazali ismi, Gazali'ye ait olmayan Veya Gazali'ye ait olduğu tartışmalı olan eserler rahatlıkla İmam Gazali'nin adı altında piyasaya sürülebilmektedir. Buna karşı dikkatli olunmasında yarar var. Yine piyasada özellikle yine Gazali'nin popülaritesinden dolayı Gazali'nin bir eserini tercüme edip diyelim kitabın yarısı Gazali'nin eserinden oluşmuşken kalan yarısı bir başkasının bu kitap vesilesiyle yaptığı yorumlardan oluşmaktadır. Ancak okuyucu dikkat etmeyip kitabın üzerinde sadece Gazali'nin ismi görülünce bunun tamamını Gazali'nin eseri gibi algılayabilir. Özellikle Gazali gibi popüler isimler çok çok önemli. Sadece Gazali'nin eserlerinden hangisi ona aittir, hangisi değildir, hangisi tartışmalıdır? Sırf bu konuda Mısırlı felsefeci Abdurrahman Bedevi bir müstakil koca cilt yazmıştır. Muellefat-el İmam el-Gazali diye. Dolayısıyla piyasada telif veya tercüme herhangi bir yazara dair bir eseri gönül rahatlığıyla bu bunun eseridir şeklinde görmemek lazım. Buna dikkat edilmesi gerekir. İkincisi, klasik dönemde bilhassa yazarlarımız mutlaka eseri yazarken bu eseri hangi esaslar dahilinde yazdıklarını, niçin yazdıklarını iyi kötü izah etmeye çalışmışlardır. Ön söz, mukaddime veya dibace dediğimiz. Çoğu zaman okurlar bunları okumadan geçmektedirler. Halbuki bu dibaceler okunmadan geçildiğinde yazara da bir takım haksızlıklar yapılması söz konusudur. Çünkü o orada aslında eserinin bizim tahayyül ettiğimiz gibi bir eser olmadığını anlatmak için onu yazmıştır. Ama biz onu okumadığımız zaman ortaya yazarının amacının tamamen dışına çıkan farklı bir eser görünümü ile karşı karşıya kalabiliriz. Üçüncü bir husus, Kur'an metni dahil bunların bir vahiy ürünü olması itibariyle bir kutsal tarafı olsa da bir inceleme nesnesi olarak diğer bütün metinler gibi aynıdır. Yani filoloji, tarih, farklı disiplinler bu metni incelemek için devreye girmek zorundadır. O bakımdan Kur'an metnine bir iman nesnesi olarak yaklaştığınız zaman onu bilimsel olarak inceleme konusunda bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Klasik İslam uleması bu konuda özgüvenle hareket ettikleri için Kur'an metnine, mesela şimdi normal bir okuyucuya biz Kur'an surelerinin isimleri, Bakara, Ali İmran, bunlar peygamber tarafından veya vahiy ürünü olarak konmuş isimler değil. Bunu daha sonraki Müslümanlar koymuş desek çoğu tedirgin edici olabilir ama bilim adamı için bu böyledir. Dolayısıyla veya Kur'an'da şu anda işte Kur'an diye insanımızın eline alıp okuduğu şey aslında Asım'ın Hafs kıraati. Başka kıraatler var, başka okuyuşlar var. Bu okuyuşlara göre bazen anlam ciddi olarak değişebilmektedir. Şimdi bunları bu altyapıya sahip olmayan insanlar başka bir ayetin başka bir biçimde okunuşu ve bunun üzerine yapılan yorumlarla karşılaştığında ciddi olarak sıkıntılarla karşılaşabilir. Bu konuda uzman olmasak bile en azından Kur'an metninin dediğim gibi harekesi, noktası, virgülü vesairesi olmadan sadece omurga şeklinde bir yazıya dayandığını, Kur'an'ın indiği dönemde Arapça yazısının henüz daha tam teşekkülünü tamamlamadığı, daha primitif halinde olduğunu, zaman içerisinde bu gelişimini tamamladığı, dolayısıyla bunların gayet normal olduğu, farklı okunuşların ortaya çıkmasının bunları bilerek yaklaşılması gerekir. Aynı şey büyük ölçüde hadis rivayetler için de geçerlidir.
Arapça bilenler için mesela birçok dini metin harekeli olarak önümüze gelmektedir. Peki bu harekeleri kim koymaktadır? Çoğu yazarın değil, bu kitabı yayınlayanların yaptığı harekelerdir. Bu harekeler de çoğu zaman incelemeye, araştırmaya açıktır. Bu şu demektir, aynı zamanda çevirirken de farklı şekilde anlaşılmalara müsait demektir. Bunlara özellikle dikkat edilmesi gerekir. Mutlaka bir eserin hangi kütüphanede, kaç numarada kayıtlı el yazmasına dayalı olarak basıldığının mutlaka bu kaydın olması lazım. Bu kayıt yoksa o tür baskılara, özellikle Arapça baskılara iltifat edilmemesi gerekir. Maalesef piyasada çeşitli İslam ulemasına atfedilen tefsir, hadis, fıkıh, kelam, felsefe, tasavvuf her alanda eserler var ama bu eserin aslı nedir, nerededir? Maalesef bunlar belli değildir. Böyle olunca da o eseri ben rahatlıkla kafamda bir sayfa herhangi bir metin eklesem onu kimsenin kontrol etme imkanı yoktur. Ama el yazması bu İstanbul'da Süleymaniye Kütüphanesi, işte Raşit Efendi veyahut da falan Efendi bölümündeki şu numarada kayıtlı esere dayalı olarak basılmıştır dediğim zaman benim o Arapçasını veya Türkçesini okuduğumda kafama takılan bir yer olduğu zaman gidip orijinalini, el yazmasını, mikrofilmini görerek onu özellikle akademisyenler için tahkik etme imkanım doğar. Ama bu olmazsa o zaman bunu tahkik etme imkanı olmaz. O yüzden işte edisyon kritik, tenkitli basım denilen eserlere daha fazla önem vermek lazım. Tabiatıyla çeviriler, özellikle dini metin derken biz ilahiyat camiasının Arapça bildiğini varsayarak konuşuruz ama Arapça bilmeden dini metinlerle haşır neşir olan insanları da unutmamak lazım. Bu Türkçe, İngilizce, Fransızca, bence Farsça çeşitli çeviriler olabilir. O zaman ortada bir de bu çevirilerin metne sadakat problemi var. O yüzden çeviriler üzerinden değerlendirme yaparken iki kat ihtiyatla hareket etmek lazım. Hem çevirilere kadar olan safhada ihtiyat gerektiren hususlara dikkat etmek lazım. Bir de çevirinin de bir takım kişisel tercihlere bağlı olduğu, hatta bazen tamamen zıt çeviriler yapılabildiği, bazı çevirilerin ticari çeviriler olduğu ve o anlamda kalitesinin istenen düzeyde olmadığı göz önünde bulundurulmalı. Dolayısıyla hem tarihsel gelişim süreci hem de bizim masamıza gelinceye kadar yapılan süreçler. Tabii burada dizgi hataları vesaireler, bunları hesaba katmak lazım. Çoğu zaman yazarı yargılamadan önce bir kere metin sağlam mı veya çeviride mesela atlama var mı? Bazen bir paragraf atlanabiliyor, satır atlanabiliyor, dizgi hataları olabiliyor. Dolayısıyla sonuç itibariyle dini metinler de olsa bunların araya giren insan unsurundan dolayı pek çok hataya, eksikliğe maruz kalabilecekleri. Onun için bunu bir Cenab-ı Hakk'ın sözünü işitmişçesine mutlak, değişmez, hatasız metinler olarak görmek yerine tarih içerisinde oluşan ve hala da çeviri safhasında da bize gelinceye kadar da bir takım zaaflara açık olan metinler olduğunu ve sonuç itibariyle de bu metinlere olan yaklaşımımızda elde edeceğimiz kanaatin, birikimin tamamen bizim kişisel kanaatimiz olduğunu unutmamak lazım. Her bireyin bu dini metinlere yaklaşımda kendisine mahsus bir yolu, yöntemi, zevki olabileceğini ve bundan da hareketle de fikir çoğulculuk içerisinde bu metinlere yaklaşmak gerektiğini Unutmamak lazım. Tıpkı klasik ulemamızın orta çağ şartlarında aynı metne çok farklı biçimlerde yaklaşıp çok farklı sistemler geliştirmeleri, çok farklı sonuçlara ulaşmalarında olduğu gibi. Özetle arz ettiğim bu hususları dersimizde daha da geniş, daha fazla örneklerle besleyerek anlatmaya çalışacağız. Bu suretle de dini metinler konusunda ülkemizde ve İslam dünyasında görülen kaotik durumun, özellikle sapmaların, bir takım çarpıtmaların, yanlış anlamaların kasıtlı kasıtsız olabildiğince önüne geçmeye, mütevazı da olsa bir katkıda bulunmaya çalışacağız.